...geç buldu garibim. <gülüyor> <gülüyor> Aa, ben bakarım Firuze. Efendim. Aa, Suzan Hanım merhaba. Ee, ben de tam sizi kahve içmeye davet edecektim. Tabii tabi bekliyorum buyurun. Allah Allah. Sesi biraz tuhaf geliyor. Kocasıyla hala barışmadılar galiba. Perihan teyze de o kadar sihir yaptırdı ama... ...hayret... Günaydın Firuze. Günaydın Sadık Bey. Aa, sabah sabah kim geldi acaba? Suzan Hanım nerede? Betüş Hanım sabah kahvesine davet etmişti. Aa, öyle mi? Günaydın. Günaydın Suzan Hanım. Nasılsın Firuze'cim? Allah'a çok şükür. Çantanızı alayım bir. Hoş geldiniz. <laughs> Bey. Günaydın Suzan Hanım. Günaydın Suzan Hanım. Betüş Hanım lavaboda şimdi çıkar. Önemli değil. O çıkana kadar biz de Sadık Bey'le sohbet ederiz. Çok iyi olur. Avni Bey nerede? Onu boşayacağım. Yanımda getirmedim. İnşallah Betüş'ün de işi uzun sürer. Firuze sen bu arada bize iki tane kahve yap. Bol sütlü olsun. Benimki de çok iyi. Umur Bey sizi almaya gelmeyecek mi Sadık Bey? Kahvenizi ofiste içersiniz. Yorum yapma. İşini yap Firuze. Umur Bey gelir, bekler, bekler, bekler. O kadar. Ah. Oh. Niye benden boşanmak istiyorsun Suzan? Niye? Ya periler kim? Neden beni seni onlarla aldatmakla suçluyorsun? Yok yok. Eşim içinde bir iş var. Ya bunca yıllık karım beni böyle bir deli saçması yüzünden boşayamaz. Sabah sabah kalkıp komşularımıza gittiğine göre onlar bir şey biliyor olabilir. Bir arayıp sorayım bari. Belki bana yardım ederler. <laughs> Efendim. Alo Betüş Hanım Merhaba ben Avni. Aa, Avni Bey Merhabalar. Az önce kapı çaldı eşiniz geldi herhalde. E, siz niye gelmediniz? Şey belki biliyorsunuzdur aramız biraz kötü. Biraz önce komşulara gidiyorum diye kapıyı suratıma çarparak çıktı. Ay, hay Allah demek hala aranız düzelmedi. Böyle dediğinize göre olanları biliyorsunuz herhalde şey ben hala karımın benden neden boşanmak istediğini anlamış değilim. Ya bütün gece sen perilere baktın evliliğimiz ondan bitiyor deyip durdu. Ee, şey. Ya ne perisi Allah aşkına? Ay, bunu açıklamak biraz zor. Zaten siz her şeyi unutun. Bakın Suzan Hanım'a biraz zaman verelim ha. Bence her şey düzelecektir. Bakın Betüş Hanım, hiç de öyle değil. Size dostça bir şey söyleyeyim. Bence Suzan beni başka bir nedenle boşamak istiyor da peri meri gibi abuk subuk şeyleri bahane ediyormuş gibi geldi bana. Ay, ne gibi bir şey? Bakın, biliyorsanız ne olur söyleyeyim. Suzan'ın hayatında başka biri mi var? Ay, bunu da nereden çıkarttınız şimdi? Bana eskimiş bir çoraba bakarmış gibi bakıyor. Bazen siz de öyle hissetmez misiniz? Yeni mi başladı? Aha, üç buçuk saat sürüyor. Bak çok güzel film. Sen de izle. Ay, öyle bir şey yok. Emin olabilirsiniz. Bakın Avni Bey ben şimdi Suzan Hanım'la konuşurum. Her şey eskisi gibi olacaktır.